Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün tedavi yöntemlerimizden birini de burada paylaşmak istiyorum. Çünkü Harikalar Diyarı olarak uyguladığımız tedavilerin sonucunu görmeden paylaşmıyorum ben. O nedenle artık sonucundan emin olduğum bu ilaçların hem tanıtımını hem de bu ilaçları nasıl temin edersiniz, nasıl tedavi edersiniz onu göstereceğim. Bu hayvanımızda üst solunum yollarında sıkıntı vardı. Yani ağız açıp kapıyordu daha dün ama bugün şu an o sorun ortadan kalkmış durumda. Ancak biz her ihtimale karşın yine de hayvanımıza tedbiren ilaç tedavimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Burada çok ağır hasta olmadığı için birincimiz bu. Şöyle gözlerine damla yapacağım birer tane. Normalde daha fazla oluyor ama ben bir tane koyacağım. Yalnız bunu yaparken dikkat etmemiz lazım. Bu hayvan ağır hayvan. <laughs> Ay maşallah. Bu arada arkadaşlar Emrah Bilgi Başkanımın gönderdiği Brahma bu. O yüzden dikkatli bakmaya çalışıyorum. Bir adet bu gözüne, bir de öbür gözüne yapacağım. Çok büyüyorsun oğlum, bir dur. Bu da tamam. Biraz da ağzına sıkacağım. Dur. Aç ağzını. Ah, ah. Heh. Aferin. Aferin oğlum. Şimdi arkadaşlar bir tane de bundan sıkacağım. Nefesini açması için. Az bir şey ama. Yeter. <laughs> Ve buna normalde vitamin de katabilirim. Yalnız bu iki işlem bunun için şimdilik yeterli. Sularına vereceğim diğer kalanı. Şu an dikkat ederseniz ilaç etkisini göstermeye başladı. Görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Atacak. At oğlum. At. Hı. Sen ben bunu şimdi bırakak. Gel bak atır bak bak görüyor musun? At. Tükür oğlum. Böyle bir yürü. Hah. Vur. Hı. At. Şimdi horoz, tavuk bunlar balgam atamayan hayvanlar. İşte bunun gibi ilaçlar vererek hayvanın o balgamı söküp atmasına yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Dikkat ederseniz demin iki sefer sıvı çıkarttı ağzından. Şu an halinde kafasını sallayarak çıkarmaya çalışıyor. Birazdan normale binecektir. Evet şu an normale bindi gibi. Şaşırmış hayvan. Ama gel, gel sen de tedavi edeyim.
Bir tane de bana sıksan abi.
İğneyi de basarım böyle arkadan. Aa! Şşt, oğlum gel. Gel panzer. Sen bunun adı ne olsun kardeş?
Panzer.
Panzer mi olsun senin adın? He, gözüne kurban olur. Kakasını sevdiğim. Neyse bunu yuvasına götürelim değerli kardeşlerim. Sularını getireyim. Sularına takviye koyacağım. Bu hayvanımıza dikkat etmemiz lazım.
Şimdi sularına bir takviye. Ondan sonra işlem tamam. Ağlama yar. Dadaş nere? Ulan dadaş. Su yeter zaten onlara da. Şundan birkaç tane daha. Çok hafif bir tane bundan. İşlemimiz tamamdır. Arkadaşlar bu gördüğünüz bütün ilaçlarımızı aşağıya bırakacağım. Nail Tunç veterinerimiz tarafından temin edebilirsiniz. Kendisi tavuk veterineridir. Çok teşekkür ediyorum buradan Nail abiye de. Çünkü hayvanlarımı artık onun sayesinde daha çabuk iyi edebiliyorum. Çok hızlı bir tedavi oluyor. Bu verdiği ilaçlar var ya iki günde, yirmi dört saatte hemen etki göstermeye başlıyor. Çok memnunum. İnşallah bu hayvanlarımızı da kurtardık sayılır. Çünkü dün mesela ağız açıp kapayan hayvan şu an demin gördüğünüz ağız açıp kapamıyor. İlaçları verir vermez aynı anda etkisini de gördünüz. Hemen balgam atmaya falan başladı. Muazzam bir şey, aşağıdan numaradan ulaşarak temin edebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, veterinerimiz video ve fotoğraf almadığında zaten ilaç göndermiyor. Yani sizin hayvanınız ağız açıp kapıyor olabilir ama benimkisi gibi olmayabilir. Yani her hayvanın teşhisi farklı. Her hayvana ilaç da farklı şekilde verilmesi lazım aslında. O yüzden veterinerleri dinleyin. Şunu da verdik mi oradaki hayvanların hepsine bir koruma sağlayacağız. Gel iç. <laughs> İçmeyeceğim bile. Neyse. Gelin arkadaşlar çıkalım. Böylece bu videomuzun da sonuna geldik. Sizlere bu tedavi yöntemini daha önce Harikalar Diyarı iki YouTube kanalımıza gösterdim. Ancak orada etkileşim az olduğu için burada da paylaşıyorum. Birilerine faydamız olursa bizim için ne mutlu diye, diye arkadaşlar. O yüzden bu ilaçları temin edebilmek için aşağıdaki numaradan ulaşabilirsiniz diyor ve videomuzu kapatıyorum. Umarım hayvanlarımızı kurtarırız. Hepinizden de dualarınızı bekliyorum. Kendinize mekan bakın. Hoşça kalın. Bay bay.